Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Vams, TLF 1. Lig playoff karşılaşmalarında Bodrumspor ile Göztepe karşı karşıya geliyor. İlk dönem Göztepe'nin stadında oynanan karşılaşmayı 1-0 kazanan Bodrumspor iç sahada ile Göztepe ile 1-1 berabere kalmıştı. Ligde 14 maçtır yenilmeyen Göz yakaladığı seriyle playofflara kalmayı bildi ve deplasmandan avantajla dönmek istiyorlar. Keyifli bir karşılaşma olmasını bekliyorum, aynı zamanda kontrollü geçer, ilk yarı beraberlik seçimi mantıklı olacaktır. IX 1.90 17.00.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.